Abi ya. O eski çobanlıklar öldü abi.
Yeşillenin çok dağları meleşiri koyun kuzu.
Evet Hüseyin, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bayağı bir koyunun var bu arada.
Var abi.
Kaç tane koyunun var?
Abi var, iki üç yüz var.
iki yüz üç yüz tane koyunu bekliyorsunuz.
Bekleriz abi.
Ah senin yasın garip oğlanı kaldı gurbet ellerde. Gel ağla beni garip anam sen.
Ben Ali Yavuz'un oğlu Hüseyin Yavuz.
Kaç yıldan beri bu çobancılıkla uğraşıyorsun? Koyunları bekliyorsun daha doğrusu.
Vallahi beş beş on sene var. beş on sene.
beş on senedir bu işi yapıyorsun.
Evet abi.
Tabii kardeşinle yapıyorsun bu işi.
Aynen abi.
Nasıl, seviyor musun koyun bekleme bile?
Beraber.
Hoşuna gidiyor mu?
Vallahi seviyoruz abi. İyiydi yani. İnsanlarla uğraşmak zor. En azından sıkıntı, stres bundan olmaz. Bir de başını ağrımaz. Hani e, İstanbul'da da çalıştım. Yani insanlarla insanların içinde çalışmak zor yani abi.
Ya diyorsun insanlarla uğraşacağına gel burada hayvanlarla uğraş daha iyi.
Daha iyi abi. Yani en azından ses yok, sıkıntı yok. Mesela İstanbul gibi yerde zaten gürültü, ses hepsi çok oluyor abi. Yani biz alışmış değiliz. E ne oldu abi bu sefer? E geldik buraya gene bu işi yaparız yani. Ama yani yaptığımız işten de memnunuz abi.
Peki İstanbul'dan kazandığından daha mı çok kazanıyorsun burada?
Ya abi bir, normal bir işte çalışarak nasıl söylesem sana e, şimdi bir şey alınmaz ama şimdi koyun öyle diyor abi. yüz koyun bir trilyon ediyor yani. Koyunun tanesi olmuş on milyar. E, yüz koyun bir trilyon. E, iki yüz koyun iki trilyon. üç yüz koyun üç trilyon. Niye yapmayacaksın abi? Ya şimdi zaten bunu yaşlı adam yapamaz abi. Genç genç olacaksın ki yapacaksın. E şimdi Allah'a şükür para da var yani bu işte. Yok değil. Şimdi bu işte para yok diyen yalandır yani abi. Yani yalan konuşmaya gerek yok.
Şimdi, şimdi e, ben şimdi birçok yere geziyorum. Hep bu işi yaşlılar yapıyordu ve genç olarak sizi gördüm iki kardeş gerçekten e, yani sevindim aslında gençlerin bu işi yapması bence hoş.
Ya çoğunlukla var arkadaşlarımız var yani. Bizim yaşlarımızda arkadaşlarımız var yani bu işi yapan. Yani bir de bu iş şöyle. Bunu anlayan adam mesela ben bugün gitsem gurbete on sene, yirmi sene, otuz sene de gurbette dursam gelsem yine yani yaşlı da olsam beş tane on tane de olsa alırım koyun, onlarla uğraşırım. Çünkü bu ufaktan beri alışmışız bir hastalık içimizde. Yani bunun hastalığı adamdan çıkmaz.
Değil mi?
Öyle bir iş yani sevilir bir iş. Yani hiç diğer bir hayvanlara da benzemez yani. Koyun çok sevilen bir hayvandı. Bir de alıştın mı ona ufaktan. Yani mesela Bazen çilesi çok olduğu zaman da insan şey yapar. E, bu alır ama mesela bir gün rahat edersin. Güzel ottayken görürsün onları, izlersin. Yani o her şeyi unutursun. Unutturur sana. Öyle mübarek bir hayvandır yani.
Peki babadan kalmıştın mesela. Babadan gördünüz böyle.
Evet abi. Aynen.
Babadan gördünüz ve hala da yapıyorsunuz.
Vallahi yapabildiğimiz kadar yapacağız abi.
Koyunu yazın, kışın nasıl bekliyorsunuz mesela? Yaz olduğu zaman ya da kış olduğu zaman
Şimdi yazın yaylaya gidiyor koyun abi. Ee, yaylada bir sıkıntı yok zaten.
hangi yayla gidiyorsunuz?
Gümüşhane'de kaleye gidiyoruz biz abi. Gümüşhane kale. Yazın zaten ot abi. Çıkarıyorsun sabah ottay. Ondan sonra giriyor içeri. Yani o yazın bir onun bir zorluğu yok. E,
Yazın yaylada siz mi bakıyorsunuz ona yoksa?
biz biz. Biz abi biz. E, kışın dersen zaten abi kışın da e, yedireceğin malzemen her şeyin oldu mu yine hiçbir sıkıntı yok yani. Mesela bazı çobanlar var şey yedirecek falan filan almaz koyuna, sıkıntı yaşarlar ama biz öyle değil mesela. Bizim her şeyimiz hazır olduğu için bir sıkıntımız olmaz bizim ha. Mesela ot olmasa ben yediririm çıkarmam, gitmem peşine yani. Ya da kar yağdı yediririm çıkarmam kesinlikle, gitmem peşine. Yani öyle kışın soğukta karda falan çok oldu mu çıkarmam abi. Yer içeride durur.
Peki bu önceden koyunları sağıyorlardı. Eğer şey yapacaksan git.
O o önceden de abi, şimdi onu, o işi bıraktılar.
Sağ, onlar,
Bir şey anlayamadım. Öptüm yanacığımdan. Uyan çilvelim uyan. Gece giden emirden var mı bir şey anlayan?
bu koyunlar önceden sağıyorlardı. İşte keçi sütü, koyun sütü. Bunları biz yapıyorduk, görüyorduk mesela, satın alıyorduk.
Önceden yapılıyordu da abi, şimdi de insanlar uğraşmıyor yani, kimse uğraşmıyor.
Peki niye mesela para yetmiyor mu yoksa çok mu insan gücü istiyor?
Yani aynen yapması biraz yani sıkıntılı, insanı uğraştırır. E bir de gerek duymuyor yani kimse. Eskiden imkan yoktu. Şimdi koyunun eti zaten bir kuzuya deyip beş altı yedi milyar. Adam sütünü niye sayacak koyuna? Gerek duymuyor ona yani abi.
Yani diyelim ki sen üç yüz tane koyunun var. Kaç tane sağılır var mesela sağarsan şu anda?
Doğurdu mu iki yüz, iki yüz olur. iki yüz, iki yüze yakın doğurmuş olur hepsi doğurduğu zaman.
Yani iki yüz tane koyunu satsan günde ne kadar süt alırsın?
Vallahi abi hiç saymadığımız için şimdi bir şey diyemem. O konuda onu anlamam.
Yani o da yani uğraşsan demek bundan biraz da para elde edebilirsin. Uğraşayım desen.
Tabii tabii ama yani o zaten kazandıracağı parayı kuzudan kazandırıyor yani abi.
Değmez diyorsun.
Kuzudan kazandırıyor zaten kazandıracağı parayı.
Sağma işini bıraktık diyorsun yani.
Yok, o çok eskilerde kaldı abi. Biz öyle, öyle şeyleri bilmiyoruz yani.
Tabii şimdi bakıyorum rengarenk koyunları var. Hani hiçbiri birbirine benzemiyor. Kaç çeşit cins ya da koyun var burada?
Ya koyun abi eee, yani renk olarak on, on beş, yirmi çeşit, belki de daha fazla çeşit olabilir renk olarak. Eee, bir uzun kuyruklu koyun vardır. Daha büyük kaburgalı koyundur. Bir de yuvarlak kuyruklu koyun vardır. Hani o daha büyüklük olarak ufaktır diyelim. O kadar büyük koyun değil. Ya daha narin bir koyundur o yuvarlak kuyruklu olanlar. Bu uzun kuyruklu koyun gibi mesela şeye gelmez, çileye gelmez o koyun. Yani normalde iki çeşide ayrılır ama renk olarak yani çoktur yani. Sayamayız yani ne kadar olduğunu.
Tabii şu anda koyunların kuzulama zamanı değil mi?
Normalde kuzulama zamanı şu anda abi de e, bu sene doğurmadılar. Yani şu ana kadar üç tane var abi doğurmuş. Başka doğurmuş yok. Geçen sene bu zamanda yani yüz tane yoksa da seksen doksan tane vardı yani doğurmuş koyun.
Tabii şimdi e, yoşalı koyun derler. İşte böyle boya vururlar. Onları ne amaçla vuruyorlar mesela?
Ya Yoşa abi bu boya işte al, alıyoruz onu suya katı karıştırıyoruz, vuruyoruz koyuna güzel görünsün diye işte göç ediyor yani yaylada falan. O da o boyayı da herhalde bozdular. İlk aldığımız sene vurduk onu. Boya güzeldi, çıkmadı. Bu sene aldık vurduk ama çıktı koyundan kalmadı abi. Biz hep vurduyduk gene koyun. Farkındaysan öyle belki bir iki koyunda az bir şey kalmıştı.
Evet gördüm.
Mesela onda biraz görünüyor abi Yoşa. Ama çıktı yani, o boyayı da bozmuşlar abi.
Her şeyi bozdukları gibi boyayı da bozdular.
Aynen abi. Çünkü ilk iki üç sene önce mi ne bir vurduyduk. Çok güzeldi, hiç çıkmadı abi. Bu sene de vurduk ha, çıktı. Ha, onu şey için vuruyor abi.
Evet.
Heveslik için mesela yaylada göçlerde falan oyun daha güzel görünsün diye.
Tabii bir de kırkım zamanı oluyor mesela. E, koyunları kırpıyorsunuz işte. O ne zaman?
Bu yedinci ayda abi. yedinci ayın birlerinde başlar yani, yedinci ay birlerinde. Ya yaylaya göre değişir abi. Mesela bizim gittiğimiz yayla e, çok oranın iklimi sıcaktır. Bir de orada rutubet yok. Mesela o gibi yaylalarda erken kırkım yapılır yani. yedinci ayda kırkarsın, altıncı ayın yirmisinde kırkarsın, yirmisinden sonra kırkarsın. Ama mesela bu bazı bu gümüşlü tarafları olsun bizim diyelim yaylalarda. Orada yedinci ayın on beşi yirmisi olacak ki kırkacaksın yani. Orada erken kırkamazsın. Çünkü oralar yağmurlu ve soğuk iklimi olduğu için.
Şimdi sütünden yararlanmıyoruz ama acaba bu e, Kırptığın o ne diyorlar onlara?
Yün mü?
He, yünden yararlanabiliyor musun acaba?
Ya abi ona da gerek duymayız vallahi. Kırk ayrı günleri hep yakarız vallahi, yemin ediyorum sana.
Abi ne sütü ne e, yünü hiçbir yerden yararlanamıyoruz yani.
Yok abi. Kuzusu yedi abi. Kuzusu yedi. Yani yün süt onlarla uğraşmayız.
Niye yün çorabı yapmıyor musunuz? Kışın giyersiniz.
E yok abi, paralar abi ya. O eski çobanlıklar öldü abi artık. E, eskideki çobanlıklar kalmadı yani. Şimdi eskiden çobanlar çubuk çadırında dururdu abi. Şimdi öyle bir şey yok. Bizim aşağıda çadır normal yani bir ev gibi televizyon, televizyon, çeyran her şey içinde var ya.
Böyle çobanlık olmaz ki Hüseyin ya. Yani, yani neredeyse yani Adidas ayakkabı giyeceksin ben. Böyle olmaz ya lütfen yani. Adidas ayakkabı giysen diyeceğim ki ya bu çoban değil.
Ya normalde abi e, böyle bir çekim yapacağımızı bilseydik daha şık yeni geldim da işte.
Ama o zaman özelliği yok. Çoban dediğin böyle olacak. Hatta e, biraz kepenek mi ne alıyor omuzlara alıyorlar böyle.
Doğru diyorsun. Şey abi o çanta gibi bir şey erzak koyarlar yemek için. Ama bizde o da yok abi.
Evet.
Biz mesela
Siz çok modern oldunuz ya. Böyle olmaz.
gidiyoruz abi işte tost falan bir şeyler yaptırıyoruz, alırız yeriz yani ya. Bizde öyle yemek taşıma da yok.
Oo, oo, çoban tost yiyor.
<laughs> Aynen abi.
Maşallah abi çok değişti. Ben bildiğim e, kuru ekmek alırdı böyle peynir, çokalek çoban yerdi.
Tamam. Normalde zaten yine öyle de abi. Bir de şimdi biz şey yaptık abi.
Zamana ayak uyduruyorum diyorsun yani.
Yani tabii abi yani. Koyun bekliyoruz ama yani yine de günümüzde çağ ne gösteriyorsa ona göre biz de takılıyoruz.
Alman diğer vermeyi Türkiye'de paraya.
Orada koyunlarda. Bu, bu, bunun hangisiydi bu? En
Bas koyunu abi. Bu, bu bas koyun abi, bu, bu koyun aslında bizim bu buraların koyunu değil.
bas koyun.
Bu koyun Artvin koyunu yani. Artvin koyunu.
Bunun, bunun ne özelliği var mesela? Yani niye bas demişler? Renginden dolayı mı?
Yani özelliği abi bunun Artvin koyunu. Bu koyun mesela daha tiplidir. Kuyruk falan yani kuyruk olsun, e, beli falan olsun daha tiplidir. Büyüktür, kaburgalıdır. Bir de bu koyun yani çok cinsli yani. Kuzu bakması olsun. Bir de taşın üstünde otlar yine karnı doyar. Yani yaramazlık da yapmaz. Mesela bizim şey e, kendi buramızın yöresinin koyunu mesela şu. Bizim koyunumuz böyle bir yaramazdır yani.
Şu.
Aynen abi. Bizim buraların koyunu işte budur, bu. Bunlar yani bunlar. Bunlar yaramazlık çok yapar. Mesela. Bu koyun daha sakindir mesela. Bir de o koyun saçı olmaz onun. Kafası kel olur o koyunun. Ama çok et tutar mesela. O koyun e, yani et yaylada etlendiği zaman kırk kilo gelir abi.
Ya bu koyun e, kaç defa su içiyor? Mesela diyelim, hep otluyor, dışarıda otluyor ama hiç su yok orada. Ne yapacaksınız?
Ya su şimdi buraya yayla değil abi. Burada şimdi ottay burada akşamdan koyduğumuz yerde tekneler var. Orada tekneleri dolduruyoruz. Orada akşamdan bir kere içi yetiyor yani koyuna. Zaten koyun devamlı su içmez abi. Koyun günde bir kere bilemeden iki kere su içer yani. Her, her dakika baş suya girmez koyun. Yani güzel içti mi bir kere yeter koyuna günde su içmesi.
İyi bakalım sen kolay gelsin o zaman sana.
Sağ ol abi, sağ ol. Hayırlı işler, hayırlı günler abi.
Kanlısın Rahmanı. Artık yaşı sıranı.
Güzel konuşma ya.